Merhaba arkadaşlar, bu videoda ULKER hissesinin güncel teknik analizini ve bazı temel verilerini paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ee, bu ve benzer videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarla da destek olursanız iyi olur bu kanalın büyümesi ve gelişmesi adına. Şimdi ULKER hissesi arkadaşlar altıncı ay yani ikinci çeyrek bilançoları da açıklanmış durumda. Ülker'in biliyorsunuz halka açıklık oranı yüzde otuz dokuz. R S I'sine baktığımızda otuz dokuzlarda seyrediyor. Birazdan teknik analizle ele alacağız bu hususu. Yani biraz daha R S I'sinin ısınması gerekiyor. Şu an hala negatif bölgede. Öz sermaye karlılığı iyi duruyor arkadaşlar. yüzde kırk altılık bir öz sermaye karlılığı söz konusu. Şimdi hissenin karına baktığımızda ise altıncı ay itibariyle yani ikinci çeyrek karı üç nokta altı milyar lira. Sermayesine göre baktığımızda da sermayesi üç yüz altmış dokuz milyon. Yani üç yüz altmış dokuz milyonluk sermaye ile üç nokta altı milyarlık kar etmiş. Yani on katı bir kar ortaya koymuş ödenmiş sermayesine göre ki bu çok başarılı bir karlılık. Ee, öz sermayesi yirmi dört milyar. Öz sermaye göre karlılığı da e, sıfır nokta on beş, yüzde on beşe denk geliyor. F K'sı altı nokta seksen sekiz. Piyasa değeri, defter değeri de iki nokta iki. Çok yüksek çarpanlar söz konusu değil gördüğünüz gibi. F K altı nokta sekiz. Bu tablodan en önemli nokta arkadaşlar benim fikrime göre sermayesinin on katı kar yazmış olması, net kar. Yani hisseyi yukarıya sürükleyen kardır. Ee, ödenmiş sermayesi düşük karına göre ve çok güzel bir kar yazmış, sermayesinin on katı kar yazmış bir hisse. Gördüğünüz gibi şu anki temel verileri güzel duruyor. Yani burada <clears throat> zaten bilançoya da baktığımızda satışların arttığını, net satışlarını arttırdığını görüyoruz. Net karın çok güzel arttığını görüyoruz. Genel olarak bilançoda güzel şeyler göze çarpıyor. Burada da bakın <clears throat> öz sermaye karlılığı yüzde kırk altılara çıkmış. Ee, çarpanlara bir de bakalım. Bakın hisse başı kar da güzel gidiyor şu an için. Ee, pozitif tarafta yıllıklandırılmış da hisse başı kar on dokuza vuruyor ki bu çok rekor bir seviyeye denk geliyor. Yıllıklandırılmış da uzun yıllardır görülmeyen bir seviye işaret ediyor. <clears throat> Peki Bu verilere baktıktan sonra Ülker hissesinde e, R S I ne dedik? Zayıf hali arkadaşlar. otuz dokuzlarda bir kere bunu belirtmiş olalım. R S I yani güç indikatörü zayıf. Hissede bir baskı var. Birazdan bu hususu detaylandıracağız. Ortalamalara baktığımızda ise yüz günlük ortalama bölgesi, şu turuncu ortalama bölgesinde bir tutunma çabası var. Yani bir altına iniyor, üstüne çıkıyor. Burada elli ile yüz günlük mor elli, turuncu yüz günlük, alttaki yeşil de iki yüz günlük ortalama. Hisse burada elli günlük mor ile yüz günlük turuncu ortalama arasına hapsolmuş. Kötü senaryoda bu iki yüz günlük ortalama var yüz yirmi altı lirada. Yani olumsuz senaryoda hissenin destek bölgesi olarak düşünebileceğimiz bölge yüz yirmi altı lira iki yüz günlük ortalama. Yani geçmişte de iki yüz günlük bu yeşil ortalamaya kadar gelip buradan tepki aldığını görüyoruz. Zaman zaman yüz günlükten de dönmüş. Mesela şurada yüz günlük turuncudan hareket almış. Şu an yine hala yüz günlük turuncuya tutunuyor. Fakat olumsuz senaryoda yeşil çizgi yüz yirmi altı lira. Yani şu an yüz kırk yedi lira bölgesindeki turuncu çizgi destek görüyor yüz günlük. Ama olumsuz senaryoda da yüz yirmi altı liralık yeşil çizgi bir sonraki destek olarak takip edilebilir. Şimdi hissede arkadaşlar gördüğünüz gibi çok dikine bir trend var şurada. Yani kaptırmış gitmiş yani şöyle. Buradaki trendi biraz detaylandıralım. Öncelikle şuradan başlangıç yükseliş trendini çiziyoruz. Ana trend bu. Evet. Bu siyah kanal hissedeki ana yükselen kanal arkadaşlar. Bir altta da ihlal bölgesi var. Bu da bir alttaki sarı kanal. Yani buraya da indiği olmuş fakat sonra tekrar ana yükselen kanala çıkmış hisse geçmişte.
Şimdi buradaki beyaz kanal, üstteki büyük beyaz kanal hissenin ana dalgalarının ortaya çıktığı e, yükselen trend. Bakın buradan bir yükselen trend çıkmış. Buradan yine güzel bir trend. Burada güzel bir trend ve şurada yine güzel bir trend ortaya koymuş. Orta vadeli güzel kazançlar sağlamış. Ki uzun vadede zaten çok güzel gitmiş. on dört liralardan şu an yüz kırk liralarda. Yani iki yılda on kat zaten gitmiş. O yüzden buradaki bu yükselen kanala dikkat etmek lazım. Yani çok dikine bir kanal. iki yılda on kat gitmiş bir hisse. Bundan her şey çıkabilir. Dikkatli olmak da lazım. Yani şu an evet karlılık çok güzel ama bunların hepsi fiyatlanmış, hatta fazlası fiyatlanmış olabilir. Bu yönüyle temkinli olmak lazım. Bu kanaldan düşerse hisseden düşmek lazım arkadaşlar. Stop olmak gerekir. <clears throat> Peki düşen trend dedik. Düşen de arkadaşlar geçmişte olduğu gibi bakın burada düşen yapmış. Şurada da düşen yapmış. Şimdi yine bir düşen trend görüyoruz. Şimdi biz son düşene odaklanacağız. Ve birazdan kanal destek ve dirençlerini de rakamsallaştıracağım arkadaşlar. Bu trend desteklerini sıkı takip etmek icap eder. Olası. Evet, şimdi ULKER hissesinde resim bu şekilde değerli dostlar. Yani beyaz ana yükselen trend kanalı desteği şöyle etiketledim. yüz otuz dokuz liraya denk geliyor. Eğer ki dar kanala düşerse arkadaşlar bu sefer sarı kanal, alt sarı kanal desteği yüz on altı lira. Buradaki kırmızı düşen direnç dedik. Yani hisse kaçı kırarsa düşen trendten kurtulur. Bu da yüz elli sekiz lira arkadaşlar. Ve kanal tepesi de uzun vadeli ana yükselen kanal hedefi de üç yüz beş lira. Şimdi toparlayalım. Ana yükselen siyah çizgilerle gösterdim. Hatta şunun rengini farklı yapayım.
Şöyle mavi kanal diyeyim. Yükselen ana mavi kanal desteği yüz otuz dokuz lira. Eğer bu destek aşağı kırılırsa arkadaşlar sarı kanal, yani alttaki kanal desteği yüz on altı lira. Eğer bu yüz on altı lirada aşağı kırarsa stop loss arkadaşlar. Artık bu iki yıldır devam eden yükselen trend bitmiştir. Burada artık beklemek anlamsız olur. Ama yüz otuz dokuz üzerinde kaldığı sürece hisse daha da güçlü hale gelir. Tekrar yüz elli sekiz direncini kırmaya çalışır bu kırmızı düşeni ve hedefi yüz seksen sekiz lira olur yatay mavi çizgi. Zaten bu yüz seksen sekizlik yatay mavi çizgiyi de yukarı alırsa zirve almış olur. Hedef kanal tepesi üç yüz beş lira olur. Yani burada takip edilecek ana trend buradaki kanal arkadaşlar, mavi üstteki kanal ve alttaki sarı kanal desteği. Rakamlar güncel değerle bu şekilde. Tabi bunlar zamansallıkla değişiyor. Destekler yukarı, direnç de aşağı iner. Ee, ULKER hissesinde güncel durum bu şekilde değerli dostlar. Gerek ULKER gerekse diğer hisselerle ilgili güncel durumların daha sık gelmesi için e, kanala henüz abone değilseniz muhakkak abone olmanızı bekliyorum. E, ayrıca videoya beğeni ve yorumlarla da destek olursanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.